Yanlışlıkla 5'e basıyorum. Herkese günaydın arkadaşlar. Gideceğiz bugün. Köyden geldik işte, köyden geleli 2 gün mü oldu? 2 gün olmadı. Dün evvelsi gün geldik işte. Bugün hastaneye gidiyoruz. Babamın işte 1 Temmuz hastaneden randevusu vardı. Oraya gidiyorum bakalım. Şöyle su poşeti su aldım elime de. Arabaya koyarım diye. Bir tanesini yanıma alacağım. Şu an saat 7'yi çeyrek geçiyor. Evet, bu sefer maskemi unutmadım. Maskemi <laughs> geçen sefer maskemi unutmuştum. Arabada telefonu unutmuştum hastaneye varınca. Bu sefer unutmadım. Şöyle ben telefonu alsam bakayım. <laughs> Benzine bakmadım da mazot ne kadar var. Şimdi olmuş herhalde. Şimdi Atatürk Devlet Hastanesi'ne gidiyorum ben. Babamın işte dediğim gibi boynundaydı kateter yeri. Şimdi kateter yeri koluna alınacak. İnşallah damarları açılmıştır. Geçen gittiğimizde polikliniğine gitmiştik doktorun. Çok sıkı şekilde Osman amca hani şey yapacaksın, damarlarını açacaksın, sıkı sıkı hareketler yapacaksın falan demişti. Stres topu falan vardı. Stres topunu kullanacaksın demişti. Bakalım şimdi kullanmış mı kullanmamış mı babam. Göreceğiz. Damarlar açılmış mı açılmamış mı? Oturağı da tam ayarlayamamışım herhalde. Rahat edemedim. Şimdi ayarlayacağım. Evet.
Evet, köyden geleli birkaç gün oldu dediğim gibi. Bu videomu ne zaman gönderirim bilmiyorum. İşte bugün günlerden çarşamba. 1 Temmuz bugün sanırsam. Çünkü 1 Temmuz'daydı bizim randevumuz, bugünmüş. Babam akşam aradı. Zaten çarşamba olduğunu biliyordum da. Çarşambaya denk geldiğini hesaplamıştık. Bazen insan günleri, ayları falan şaşırıveriyor. Yüzüm gözüm de şiş bu arada. <laughs> Uykudan kalkınca. Evet, babam gelmiş de geçen gün röntgen çektirmiştik, film çektirmiştik. Oradayım kızım, orada bekliyorum ben dedi. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum ben. Hastaneye dolaşacağım yani. Ben bu Atatürk Devlet Hastanesi çok karışık geliyor arkadaşlar bana ya. Ben araştırmayı elimle koymuş gibi her yeri biliyorum ama bu Atatürk Devlet Hastanesi çok karışık geliyor bana. Hani bir tarafa geçerken bir taraftan çıkıyorsun, arka tarafa C bloğu var, B bloğu var. Çok karışık geliyor bana. Burayı sevmiyorum ama işte doktorlar bu tarafa yönlendiriyorlar. Hani diyaliz merkezindeki doktorumuzun yönlendirdiği Ercan Bey burada. Doktorumuz da çok iyi gerçekten. Şimdi o yüzden buraya geliyoruz. Yoksa araştırmaydı genelde bizim hastanemiz. Evet. Evet arkadaşlar, ben kaç gündür neden yoktum? Sanırım 4-5 gündür falan video atamıyorum. Zaten bu konuşmamın ön kısmında hastaneye giderken o çektiğim videoyu da koyacağım. Çarşamba günüydü arkadaşlar. Ben hastaneye işte babamın ayın birinde kateter yeri değişecekti kolundaki. Boynuna alınmıştı. Tekrar hani kan pıhtılaşması olunca koluna alındı arkadaşlar. Çarşamba günü bizim hastaneye gittik işte sabahleyin. İşte yatışımız oldu. Çarşamba günü öğlene doğru falan babam bir küçük bir operasyon geçirdi işte. O gün de işte kötü bir haber aldık. Amcamı kaybetmişiz. İşte kaç gün, çarşamba, perşembe, işte 3-4 gün falan oluyor işte. Amcamı kaybettik. Amcam da hani rahatsızdı zaten. Hani yüzüm gözüm şiş, yorgunluğumdan falan anlayabiliyorsunuzdur şu anda inşallah. <laughs> Yani <laughs> öyle.
Şu an laflarımı da toparlayamıyorum. İşte çarşamba günü amcamı kaybettiğimizi öğrendik. Şöyle nasıl öğrendim? Tabii amcaoğlu aradı bizi. Babam aradı daha doğrusu. Hani amca ne zaman geleceksin diye. Amcam ben bugün yatışı yaptım, yarın geleceğim dedi diye. Çünkü ertesi günde diyalizi vardı babamın. Tamam amcam dedi. Söylemedi. Bana söyledi. Dedi hani abim böyle böyle dedi. Amcamı kaybettik. İster hani babana söyleyeceğim söylemeyeceğim mi? Önce dedim ben de hani bir ablamla konuştuk. Ablam da dedi bir doktora bir konuş dedi. Doktordan konuştum. İşte doktor da izin vermedi. Söyleme, haberi olmasın kesinlikle dedi. Tamam dedim ben de. Ondan sonra zaten hani acı haber tez duyulur derler ya, zaten babam da biraz anladı zaten. Arayanlar falan oldu. Babamın telefonunu ben açıyorum ama tamam kestirip atıyorum ben. Babam anladı zaten. Ondan sonra hemen amcaoğlunun birini aradı işte. O da amca çabuk gel, amca çabuk gel, babamı kaybettik deyince orada öğrenmiş oldu işte. Tabii doktor izin vermediği için önce kendi canı gidemedik. Yani gidemedi, babam gidemedi. Ağladı biraz falan derken işte üzüldü yani, kardeş ne olsa da. Kızım dedi sen git gel. Sen git dedi. Ben dururum yalnız dedi. İşte hemşirelerle konuştum. Hani kendi ihtiyacını giderebiliyorsa hani madem gidebilirsiniz dedi. Hani gittim, akşamına döndüm tekrardan, sabah gittim. Yani öğlen gittim. İşte akşam 7-8 gibi döndüm tekrar babamın yanına. Öyle işte o gün yatışımız yapılmıştı. İşte yattık hastanede. Ertesi gün Perşembe günü de diyalize gittik. Beraber gittik. Diyalizde işte akciğer filmi falan çekildi. İşlerimiz yani işte. Diyalize girdi. Akşam üzere babamı yalnız göndermeyeyim diye ben de yanında gittim. Yani kendi ihtiyaçlarını görüyor ama işte kateter yeri hem de üzgün olunca yalnız göndermek istemedim. Onunla beraber ben de gittim işte. Sonra akşamına da eşim geldi. Eşim çocuklar geldi. Beni aldılar. Akşam döndük yani. İşte kaç gündür git gel köyle hastane arası biraz yoğun geçti. O yüzden kaç gündür video atamıyorum. Modum da olmayınca, işten üzgün de olunca hiç eline almak istemiyorum. İşte dediğim gibi bu videoyu başlatmıştım. Devamını böyle konuşma yani halimi anlatayım size istedim. Öyle arkadaşlar, birkaç gündür işte böyle yoğun geçti. Geçen gün hatta bir önceki videomda falan hatta babamı da konuşturmuştum. Baba kaç kardeşsiniz falan diye onu da konuşturmuştum. 4 kardeşlerdi. Şu an 3 kardeşe düştük işte. Şeydi, amcam da rahatsızdı zaten 6 aydır falan rahatsızdı yani rahatsızlığı vardı. İşte 2 tane geride çocuğu kaldı, evlenmeyik işte.
Allah'ım yani sabır versin, ne diyelim. Böyle geçti arkadaşlar bizim. Şu an laflarımı da toparlayamıyorum ama bu videom bu kadar olsun. Şöyle küçük bir bilgi vereyim istedim size. Hani 4 gündür neden video atmıyorsunuz diye bazı arkadaşlar merak etmiş. O yüzden bu videomda onlara da gelsin. Allah'ım Rabbim ne verirse hayırlısını verir gerçekten. Hani şöyle 6 aydır zaten amcam da rahatsızdı. Yani bilinci yerindeydi ama yatalaktı. Yatalak oldu yani. Allah'ım elden ayaktan düşürmesin kimseyi. Bensem dahi çoluğuma çocuğuma yani. Elden ayaktan düşürmesin gerçekten. Yaşlılık zor. Allah rahmet eylesin. Allah'ım nur içinde yatırsın inşallah. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Bu video böyle oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.